Ya îro basın toplantısı me li ser kî iktidar artık xwe nikare bigire, em bêjin vî malîtê li ser artık siyasî partiyê me bütün ew ê ne jê ne bi ser tu siyasî partiya de bayraqê wan tînin xwarê ve wan digirin bin çava. Di vî barê de îro jî zaten ji ber vî awê em hatin ber hev û du ana ji bo basın metiniya me bixwîne em ê bidin.
Değerli basın emekçileri, resmi bir açıklama olmasa da fiili olarak seçim sürecine girilmesiyle birlikte A K P M H P iktidarının başta Kürt halkının temsilcileri olmak üzere tüm muhalif kesim ve kurumlara sistemik, sistematik olarak düzenlediği operasyonlar siyasi soykırımın bir parçası olup tamamen hukuk dışı ve iktidarın tükenmişliğinin göstergesidir. Ülkede bir yandan hak ihlalleri, yokluk, yoksulluk, işsizlik ve ekonomik kriz giderek derinleşirken, iş ve kadın cinayetleri artarken, halkın direnişine rağmen rant uğruna doğa talan edilirken, bir yandan da iktidarın zulmüne karşı direnenlerin gözaltına alınması, tutuklanması, işten atılması, kurumlara ve siyasi partilere baskınlar yapılarak illegalize edilmeye çalışılması gibi birçok haksız, hukuksuz cezalandırmalar toplumun büyük bir kesimi sindirmeyi amaçlarken geri kalan kısmını da susmaya ve A K P politikalarına boyun eğmeye zorlamaktadır. Toplum, Cumhuriyet tarihinin en büyük yoksulluğu ile hayatta kalmaya çalışırken, eğitime, sağlığa, bütçe ayrılmaz iken, işsizler, emekçiler, kadınlar ve milyonlarca yurttaş yoksulluk kuyruklarına maruz bırakılırken ülkenin kaynakları çıkar grupları arasında paylaşılmaktadır. A K P'nin yirmi yıllık iktidarının geldiği aşama demokratik ve insani talepler için yapılacak eylem ve etkinliklere, söyleme, söylemlere dahi tahammül etmeme halidir. Bu tahammülsüzlüğün oluşturduğu nefret, hukuksuzluk ve cezasızlık milyonlarca oy almış, mecliste en çok milletvekili olan üçüncü parti olan Halkların Demokratik Partisi'nin İstanbul gibi Türkiye'nin en büyük ilinin eş başkanına sokak ortasında şiddet uygulanmasına, eş genel başkanlarının tartaklanmasına kadar gelmiştir. Ülkenin Cumhurbaşkanı, bakanları ve tüm resmi heyetlerinin ziyarette bulunduğu veya ziyarete gelen Irak Kürdistan Bölgesel Hükümeti'nin bayrağıyla resmi tören yapılmış olmasına rağmen Azadi, P A K ve P S K'ye baskın yapılmasına, bayrakların sökülmesine kadar gelmiştir. Amed Emek ve Demokrasi Platformu olarak demokratikleşmek ve özgürleşmek yolunda değişimin, dönüşümün herkes tarafından gösterilecek mücadeleyle gerçekleşeceğini biliyoruz. Hak, adalet, özgürlük, demokrasi ve eşitlik mücadelesi veren herkesle dayanışma içinde olacağımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Hem e, e, Kürt e, temsilcileri hem de gen, genel anlamda muhalifleri e, seçime giderken zayıf bırakma, zayıflatma, yıpratma e, siyasetin politikasının bir çabası olarak değerlendiriyoruz.